Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde ışığın renklerini inceleyeceğiz. Birincisi beyaz ışığın renklere ayrılmasını inceleyelim. Bir prizmaya gönderilen beyaz ışık prizmadan geçtikten sonra renklere ayrılır. Bu renkler kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olarak sıralanır. Bu tayfta, yani ışık topluluğunda görülen renkler gökkuşağında gördüğümüz renklerin aynısıdır. Evet, bir daha bakıyoruz. Beyaz ışık gelmiş burada. Şurada prizmaya girerken beyaz ışığımız kırılmaya uğramış ve bu kırılma neticesinde renklerine ayrılmış. Şurada ikinci bir kez kırılan renkler tekrar bir kırılmaya uğruyor. Dikkat edersek en üstteki rengimiz kırmızı rengimiz. Hemen bir altına baktığımızda evet burada turuncu rengimiz. Hemen bir altında sarı rengimiz. Bir altında yeşil rengimiz. Bir altındaki mavi, bir altındaki ise mor rengimiz olarak sıralanmıştır. Buradan sonuç olarak şunu anlıyoruz. Bir beyaz ışık kendisini meydana getiren renklerin karışımının bir sonucudur. Dolayısıyla bu beyaz ışık bir prizmaya gönderildiğinde kendisini oluşturan renklere ayrılabilir. Beyaz ışığın prizmada renklere ayrılması olayına ışık spektrumu, yani ışık tayfı denir. Burada dikkat edilecek, mor ışığın sapma açısı kırmızınınkinden daha büyüktür. Yani mor ışık kırmızıdan daha çok kırılır. İkincisi, mor ışığın enerjisi kırmızı ışığın enerjisinden daha büyüktür. Yani mor renk enerjisi büyük olan bir renktir. Enerjisi büyük olan ışığın frekansı büyüktür, dalga boyu ise daha küçüktür. Evet, burada enerjilerini sıralarsak, dikkat edersek enerji mor büyüktür enerji, dikkat edersek kırmızıdan. Enerji kırmızı. İkincisi, frekansına baktığımızda frekans mor, morun frekansı büyüktür kırmızının frekansından. Evet, kırmızının frekansından. Dalga boyuna baktığımızda dalga boyu mor küçüktür dalga boyu kırmızıdan. Evet. Şimdi ise şunu söyleyebiliriz. Burada en çok kırılan rengimiz mor renktir. En az kırılan rengimiz ise kırmızı renktir. Şimdi ise su ortamından hava ortamına geçen kırmızı ve mavi renkli ışıkların kırılma miktarlarını birlikte inceleyelim. Öncelikli olarak kırmızı renge bakıyoruz. Alfa açısıyla gelmiş. Bu da alfa açısıyla gelmiş. Su ortamından hava ortamına geçiyor. Kırmızı renge baktığımızda normalden uzaklaşarak kırılacaktır. Evet, normalden uzaklaşarak şu şekilde normalden uzaklaşarak biz bunu bu şekilde kırıyoruz. Normalden uzaklaşarak kırdığımızda dikkat ediyoruz. Normalden uzaklaşma miktarına baktığımızda doğrultusundan şu kadar sapmış. Normalden uzaklaşma miktarı da şu kadar. Aynı şartlarda mavi ışığa baktığımızda mavi ışığın ise daha çok normalden uzaklaştığını görüyoruz. Daha çok uzaklaşmasının sebebine baktığımızda ise Mavi ışık mor ışığa yakın bir renktir. Dolayısıyla mavi renk kırmızı renge göre daha çok kırılmaya uğramış. Dolayısıyla kırılma miktarına baktığımızda daha fazla kırılmıştır deriz. Kırılmayı sıralarken en çok kırılan rengimizin kırmızı, düzeltiyorum, en az kırılan rengimizin kırmızı, en çok kırılan rengimizin ise mor olduğunu görüyoruz. Şimdi ise insan gözünün renkli görmesini inceleyelim. İnsan gözünün renkli görebilmesini koni hücre adındaki hücreler sağlar. İnsan gözünde 3 farklı koni hücresi vardır. Bu hücreler beyaz ışığı oluşturan renkli ışınların üçünden etkilenir. Bu ışıklar kırmızı, yeşil, mavi olan bu renkler ana renkler olarak kabul edilir. Bu ışıkların belli oranlarda karıştırılmasıyla elde edilen renkler de ara renklerdir. Ara renklere baktığımızda sarı, magenta ve ciyan rengi dediğimiz renklerdir. Dolayısıyla toparlarsak 3 tane ana renk vardır. Bunlar kırmızı, yeşil, mavi. Bunların da karışımlarından oluşan ara renkler vardır. Bunlar sarı renk, magenta rengi ve ciyan rengidir. Evet, şekilde görüldüğü gibi burada kırmızı renkle yeşil renk karıştırılmış, ortada görüldüğü gibi sarı rengi elde etmişiz. Burada ise yeşille mavi rengi karıştırmışız. Ciyan rengi dediğimiz rengi elde etmişiz. Üçüncüsünde ise kırmızı rengimizle mavi rengimizi karıştırdığımızda ortada görmüş olduğumuz magenta dediğimiz rengi elde etmişiz. Işıkta bir ana rengi beyaza tamamlayan renge tamamlayıcı renk denir. Ana renklerde ara renkler birbirinin tamamlayıcısıdır. Şimdi ise bu tamamlayıcı renklere bakalım. Kırmızı rengimizle ciyan rengimiz burada görüldüğü gibi. Bunların üçünü karıştırdığımız zaman, üçünü diyorum dikkat ederseniz, şuradaki rengimize baktığımızda yeşil artı mavidir, yeşil artı mavidir, yeşil artı mavi artı kırmızı beyazı vermiş. Evet, buraya baktığımızda ise şuradaki rengimize bakıyoruz. Mavi artı nedir? Kırmızıdır. Üçünü karıştırdığımızda ise dikkat edersek beyaz oluyor. Buradaki sarı renk neden meydana gelmiştir? Kırmızı artı yeşilden meydana gelmiştir. Dolayısıyla kırmızı artı yeşil artı mavi bize beyaz rengi verecektir. Bunlar bizim tamamlayıcı renklerimizdir. Cisimlerin renkli görülmesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Birincisi, cisimler yansıttıkları ışıkların renklerinden baskın olanın renginde görünürler. Öncelikli olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Her cisim kendi rengindeki ışığı yansıtır. Ve her cisim kendi rengindeki ışıkların komşularını da az miktarda yansıtır. Örneğin beyaz bir kitap. Beyaz kitabın üzerine bizler beyaz ışık gönderelim.
Evet, beyaz ışık ve beyaz kitap kendi renginde olduğu için beyaz ışığı yansıtır. Göz bu kitabı beyaz görür. İkincisi, şu görmüş olduğumuz beyaz kitap üzerine ise kırmızı ışık gönderiyoruz. Kırmızı. Beyaz bütün renkleri kapsar. Yani beyazın içerisinde bütün renkler vardır. Dolayısıyla beyaz renk üzerine hangi renk gelirse gelsin o rengi yansıtır. Kırmızı gelmiş, kırmızıyı yansıtmış ve göz onu kırmızı görmüş. Eğer burada beyaz kitabın üzerine mavi ışık gelseydi maviyi yansıtacaktı. Göz de bu kitabı mavi görecekti. İkinci örneğimiz, beyaz kitabımız var, sarı ışık geliyor. Evet, az önce de bahsetmiştik. Beyaz renk her rengi yansıtır demiştik. Beyaz renk üzerine gelen sarı ışığı yansıttı ve göz üzerine sarı geldi. Biz bu kitabı sarı gördük. Evet, siyah kitap siyah bir renk olmadığından dolayı siyahın üzerine hangi renkteki ışık gelirse gelsin bunu yansıtmayacak ve göz bu kitaba baktığında siyah görecek. Bir başka örneğimiz, kırmızı kitabımız var. Kırmızı kitabın üzerine beyaz ışık gönderiyoruz. Evet, kırmızıyla çizdik ama bu beyaz ışık olduğunu kabul ediyoruz. Beyaz ışık geldi. Beyaz ışığın içerisinde her renk vardır. Beyaz ışık içerisindeki bu renklerden kırmızı güçlü olarak yansıdı. Çünkü kitap kırmızı. Kırmızının komşuları da zayıf olarak yansıdı. Göze zayıf ve güçlü olan renkler geldi. Kimler bunlar dikkat edersek? Turuncu zayıf olarak geldi kırmızının komşusu. Kırmızı renk ise güçlü olarak geldi. Göz hücreleri kırmızı olan güçlüyü algılar ve dolayısıyla bu kitabı kırmızı görür. Bir başka örnek veriyoruz. Kırmızı kitabımız var. Üzerine kendi rengi kırmızı ışık geliyor. Yansıttığı için bu göz onu kırmızı olarak görür. Bir başka örnek veriyoruz. Kırmızı kitap mavi ışık altında siyah görünür. Evet, gelen ışığımız mavi. Altındaki kitabımız ise kırmızı. Kırmızı kitap kırmızı rengi ve komşularını yansıtır. Maviyi yansıtamaz. Dolayısıyla buradan bakan göz onu siyah olarak algılar. İkinci örneğimiz, kırmızı kitap sarı ışık altında siyah gözükür. Evet, zeminimiz dikkat ederseniz kırmızı. Üzerine gelen rengimize bakıyoruz, sarı geliyor. Sarı kırmızının komşusu değildir. Dolayısıyla bu kırmızı bunu yansıtmaz. Yansıtmayınca buradaki gözümüz de onu siyah olarak görür. Evet, diğer bir örneğimiz magenta kitabımız var. Magenta kitaba beyaz gönderiyoruz. Yani bütün renkleri gönderiyoruz. Magenta dikkat ederseniz daha önce de belirttiğimiz gibi mavi artı kırmızıdır.
Şimdi biz beyaz ışık gönderdiğimize göre maviyi de gönderdik, kırmızıyı da gönderdik. Bu magenta kitaptan ikisi de yansıyacağı için göz iki rengi beraber algılar, yani magenta olarak algılar. Evet, gördüğünüz gibi magenta kitap, yani mavi artı kırmızı renkli kitap üzerine dikkat edersek kırmızıyı gönderiyoruz. Pekala, zeminde kırmızı renk var mı? Var. Kırmızı rengimiz var. Kırmızı rengimizi yansıttığı için bu göz bunu kırmızı olarak algılar. Yine örnekler vermeye devam ediyoruz. Ciyan kitap. Ciyan dikkat edersek mavi artı yeşildi. Evet, yazıyoruz. Ciyan demek mavi renk artı yeşil renk demekti. Dikkat edersek gelen rengimiz mavi. Yani bu kitabın içerisinde olan renklerden birisi. Bu kitap bunu yansıtacak ve bu göz mavi görecek. Evet, yine ciyan kitap görüyoruz. Ciyan kitabın üzerine sarı ışık geliyor. Ciyanın içerisinde, yani mavi artı yeşilin içerisinde sarı yok. Pekala, sarı gelmiş, o zaman bu sarıyı yansıtmaz. Yansıtmayınca buradaki göz siyah olarak görür. Evet, şimdi ise sarı kitap var. Sarı demek kırmızı artı yeşil demekti. Kırmızı artı yeşil rengin üzerine dikkat edersek kırmızı ışığımızı gönderiyoruz. Kırmızı ışık var mı bunun içerisinde? Var. Dolayısıyla kırmızıyı yansıtır, bunu biz kırmızı görürüz. Evet, sarı kitabı aynı şekilde yeşil ışığı gönderiyoruz. Sarı demek kırmızı artı yeşil demekti. Gelen rengimiz yeşil olduğuna göre yeşil yansıyacak ve biz bu kitabı yeşil olarak göreceğiz. Işık filtreleri. Işıkta ana renkler kullanılarak yapılan renkli cam filtreler kendi renklerini kuvvetli, komşularını da zayıf şiddette geçirirler. Ana renkler kullanılarak yapılan filtreler ise kendi rengindeki ve kendi renginde oluşturan renklerdeki ışığı kuvvetli geçirirler. Örneğin yeşil bir cam filtremiz var. Yeşil cam filtreye dikkat edersek ışıklar gelmiş. Yeşil camdan sarı zayıf bir şekilde, evet mavi zayıf bir şekilde geçmiş. Yeşil ise kuvvetli geçmiş. Yani cam filtre kendi rengini kuvvetli geçirir. Buradan bakan göz bu filtreyi yeşil olarak algılar. Sadece yeşil gönderdiğimizde dikkat edersek yeşil kuvvetli bir şekilde geçtiği için yeşil olarak bunu algılar. Evet, yeşil cam filtreye dikkat edersek mavi ışık gönderiyoruz. Bu mavi ışığı yeşil cam zayıf bir şekilde geçirir. Dolayısıyla burada da bunu göz algılayamaz ve siyah olarak görürüz. Yine yeşilin komşularından bir tanesi sarıdır. Yeşilin komşusu olan sarıyı gönderdiğimizde zayıf bir şekilde geçer. Dolayısıyla göz hücreleri bunu algılayamaz. Işık geçse bile bu cam filtreye bakan kişi bunu siyah olarak görür.
Bir ciyan cam filtre görüyoruz. Ciyan demek dikkat edersek ciyan eşittir. Daha önce de bildiğimiz gibi mavi artı yeşildi. Mavi artı yeşil. Şunu kullanmıştık. Cam filtreler kendi renklerini ve kendisini oluşturan renkleri geçirirler demiştik. Evet, burada ciyan var. Ciyanın üzerine dikkat edersek yeşil artı mavi geliyor. İkisi de geçer. Göz ikisini de algılar ve ciyan olarak görür. Ciyan filtreden kendisini meydana getiren renklerden mavi renk geliyor. Ciyandan geçer ve bakan göz bunu mavi olarak algılar. Yine bakıyoruz. Ciyan cam filtremiz kendisini oluşturan renklerden yeşil geliyor. Yeşil bunun üzerinden geçiyor ve göz bunu yeşil olarak algılar. Ciyan cam filtreye kendisini oluşturan renklerden değil de başka bir renk, kırmızı renk gönderiyoruz. Bu filtreden geçemediği için göz burayı siyah olarak algılıyor. Evet, buraya dikkatlice bakalım. Sarı bir filtremiz var. Sarı filtreye ışıklar gönderilmiş. Bu sarı filtre kendisini oluşturan renklerden kırmızıyı, yeşili ve kendi rengi olan sarıyı geçiriyor. Mavi filtre ise kendisini oluşturan renklerden herhangi bir tanesi gelmiyor, bakın dikkat edersek. Yeşil burada komşu rengi. Komşusu ise buraya zayıf olarak geçti. Zayıf geçtiği için göz bunu algılayamaz ve siyah olarak görür. Sevgili öğrenciler, son olarak renkli ışıkların optik araçlarda yansıma ve kırılmasını inceleyelim. Bir düzlem aynada, evet, gördüğünüz gibi kırmızı ışık gelmiş, yansımış. Aynı şartlarda mavi ışık gelmiş ve yansımış. Dikkat edersek ışığın rengi yansımada ışığın izlediği yolu değiştirmemiş. Yine bir çukur aynaya bakıyoruz. Çukur aynanın odağından kırmızı gelmiş, asal eksene paralel yansımış. Çukur aynanın asal eksenine paralel gelen bir mor ışık, dikkat edersek aynı şekilde odağa gitmiş. Buradan anlaşılacak sonuç şudur. Yansıma olaylarında ışığın rengi, ışığın yansıdıktan sonra izlediği yolu değiştirmemektedir. Burada da yine aynı şekilde asal eksene paralel gelen bir kırmızı yansıdıktan sonra odaktan gelirmiş gibi hareket etmiş. Yine asal eksene paralel gelen bir mor yansıdıktan sonra odaktan gelirmiş gibi gitmiş. Burada ise dikkat edersen bir kırılma olayı var. Bir mercek var burada. Asal eksene paralel gelen ışıklardan kırmızı şu kadar uzaklıktan gitmiş. Mor daha çok kırıldığı için mor ışığımız asal eksene paralel gelmiş, daha yakından gitmiş. Buradan anlaşılacak şudur. Kırılma olaylarında ışığın rengi değiştiğinde izlediği yol değişir. Evet, burada da görüyoruz bunu. Görüldüğü gibi mor ışığımız gelmiş, morun odak noktasından gitmiş. Kırmızı ışığımız asal eksene paralel gelmiş, kırmızının odak noktasından gitmiş.
Evet, suya bakıyoruz. Havadan suya geçen iki ışığımız var. Mor ve kırmızı. Dikkat edersek şu kesikli çizgimiz normal çizgisi. Işınımız doğrultusundan buraya yaklaşmış. Bu mor renk dikkat edersek. Işınımız doğrultusundan şuraya yaklaşmış. Bu ikinci çizdiğimiz ise kırmızı renk. Mor renk kırmızı renge göre daha çok kırılmış. Dolayısıyla burada şunu söyleyebiliriz. Kırılma olaylarında ışığın rengi değiştiğinde izlediği yol da değişir.